Merhaba, ben Mekanik Kurşun Kalem Instagram hesabından Gülşah. Şimdi bugün sizlerle Kanken'den yapmış olduğum bir alışverişin açılım videosunu paylaşacağım. Öncelikle kargo poşetinden çıkardım ve şöyle bir kutu karşıladı beni. Şöyle bir paket. Şöyle gösterecek olursam, hatta biraz da şöyle kameranın açısını kaldırayım. Şöyle şu şekilde bir paket çıktı. Ürünün faturası var. Bunu göstermeyeceğim. Paketimiz bu şekilde. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi zımbalı, ben de açmadım ve beraber göreceğiz şimdi bunu. Heyecanlıyım. Nasıl bir şey çıkacağını açıkçası merak ediyorum. Çünkü minisini aldım. Minisini hiç görmemiştim yakından. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Yani videolarını falan izledim. Alırken biraz araştırdım. Acaba benim için küçüğü mü daha iyi yoksa büyüğü mü diye. Ve küçüğüne karar verdim. Aralarında çok bir fiyat farkı yok. O yüzden biraz kullanım özellikleriniz karar vermenizde daha öncelikli oluyor. Sanırım buradan artık çıkartabilirim. Ve kankenimiz burada. Paketin içinde başka hiçbir şey yok. Bunu hemen attım. Böyle. Ben kırmızı rengini seçtim. Bu rengin adı Ox Red. Belki almak isteyenleriniz ya da rengi merak etmek edenleriniz olursa. Böyle bu şekilde içinden bir hani bu koku yapmasın diye şeyler oluyor ya, ondan çıkıyor. Üzerinde bir etiketi var. Burada renginin ismi yazıyor. Şöyle Kanken Mini Ox Red. Ve görünüşü bu şekilde. Ayrıntılı olarak bu çantayı biraz kullandıktan sonra hem yorumlarımı belirtmek için hem de biraz da çantayı görmüş olalım diye sizlere bununla bir çantamda ne var videosu yapmayı düşünüyorum. Umarım onu da merakla beklersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.